üç yüz gram bifteğim var. Yani kısacası kasaba gidiyorsunuz ya da markete gidiyorsunuz. En az kişi başı yüz elli gram biftek alıyorsunuz. Bugün iki kişiyiz, kalabalık değiliz. üç yüz gram biftek bize yetiyor. Yine şöyle ölçülü yapalım. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Bir kahve fincanına tamamen zeytinyağıyla dolduruyoruz. Biftek için müthiş bir marine yapacağız. Salçanın sulu bölümünden bir tatlı kaşığı domates salçası, sirke, bir buçuk yemek kaşığı sirke, tercihen elma sirkesi, bir çay kaşığı yeni bahar, yarım çay kaşığı tuz, bir kahve fincanı zeytinyağımız vardı. Tamamen salçayı yağ ile sirkeyle açmamız lazım. En ufak pütür kalmamalı. Yoksa daha sonra bifteği kızarttığımızda üstü pütür pütür yanar. Bir tane sarımsağı hemen şöyle patlatarak içine atıyoruz. Maydanozun sadece sapları, şöyle bir üçte bir bağ maydanozun sapı. Hemen bifteklerimiz. Bütün sos bifteğe işlemeli ve ben üç yüz gram için yapıyorum. Siz daha fazla yapacaksanız oranları çoğaltırsınız, azaltırsınız. Tamamen top sizde. Kullandığımız sos mutlaka ürünü geçecek. Altın kural. Kapağını kapatıyoruz ve dolaba.
Sadece bir buçuk iki saat bekletiyoruz. Zaten ne yaparsak yapalım biftek gibi etlerin antrikot, bonfile gibi yumuşaması imkanı yok. Sadece belirli bir yumuşaklığa gelip lezzetlendirmek için marine ediyoruz.
Bir fırın tepsisi kullanacağız. Ben porselen tepsi kullanıyorum. Fırına girecek. Tuzluyorum. Çok hafif yine zeytinyağı. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Bu arada müthiş bir yemek yapıyoruz. Üstüne basa basa söylüyorum. üç tane ufak boy patatesim var. İsterseniz böyle kabuklu. Yalnız buradaki önemli nokta patatesler kalın olmamalı. En fazla bir iki santim kalınlığında olmalı daha doğrusu. Bakın aynen böyle. Hemen bunlar köşeye. İsterseniz böyle kabuksuz da kullanabilirsiniz. Tamamen paşa gönlünüz nasıl isterse. Şöyle patatesi tamamen fırın tepsimi yağlayarak dizmeye başlıyorum.
iki orta boy soğan. İsterseniz bu şekil ortadan kesip yine size kalmış. Şöyle piyazlık. İster soğanları böyle piyazlık şekilde, ister böyle halka halka. Görüntüsü hangisi hoşunuza gidiyorsa. Top sizde. Tuz. Bolca tuz. Hem soğan hem patates tuzu sever. Karabiber. Yine bolca karabiber. Ne kadar çok karabiber o kadar lezzetli olur bu yemekte. Mutlaka zeytinyağı, mutlaka. Böyle bol bol. Tereyağı tamamen lezzet vermesi için. Tereyağdan hoşlanmayanlar varsa kullanmayabilir. Ve bu şimdi hemen fırına. Hemen fırına.
iki yüz derece altlı üstlü altmış dakika kontrollü.
Etimizin son durumu bu. Şöyle bir tavamıza bakalım. Isınmış. Sesten anlıyoruz. Sadece bir dakika istiyorum sizden. Bir dakika boyunca pişsin. Tam bir dakika oldu. Bakalım kendini salmış mı? Salmış. Yapışanlar bize lezzet bombası olarak geri dönecek. Bir dakikada bu yüzünü kızartıyoruz. Bir dakikada bu yüzü kızardı. Harika. Hemen etlerimizi böyle alıyoruz. Müthiş. Tavamızın altını kısıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı. Bakın şuraları görüyor musunuz? Şu yanları. İşte bunlar kazıyacağız. Yani deglaze tekniği kullanacağız. Tavada kalan bütün lezzet parçalarını tekrar sos haline getiriyoruz.
Yaptığımız Rum mezesini hatırlayanlar var mı? İşte oradaki yaptığımız tavuk suyunu kullanma zamanı geldi.
Şimdi buradaki doğru yol, et suyunuz varsa yarım su bardağı et suyu. Tavuk suyunuz varsa bir su bardağı tavuk suyu.
Hiçbiri yoksa normal içme suyu kullanabilirsiniz.
Ette tavuk suyu kullanır mı, kullanılır mı gibi ne yazık ki saçma sapan sorular soruyorlar. Sakın bunları arkadaş ortamları hariç başka yerlerde kullanmayın. Size gülerler. Bu arada yarım bağ maydanoz hemen ince ince doğruyoruz.
Evet, maydanozlarımız hazır. Tuz, karabiber, bir kaşım kaynamaya başladıktan sonra maydanozların üçte ikisini atıyorum. Böyle ayırıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra altını kapatıyorum artık. Patates ve soğanımız inanılmaz lezzetlenmiş. Görüyorsunuz yağ dibinde kuruma yok. Böyle alıyorum. <laughs> Müthiş bir yemek yapıyoruz demiştim. Bu lezzet bombasını bırakmıyoruz. Dik lezzetliğimiz suyumuz. Koray, maydanoz sevmiyorum. Nasıl yapabilirim? Kekik kullanacaksınız. Bildiğiniz kekik. Bir çay kaşığı kekik kırarak, her zaman kırarak unutmayın. Bazı arkadaşlar ocak kirleniyor. Yok efendim şurası böyle oluyor. Burası mutfak arkadaşlar. Kıracağız, dökeceğiz. Bütün stresimizi atacağız. Yoksa ben niye yemek yapayım? Zaten akşam sinir küpü olacağız. Trabzon, Galatasaray, Fenerbahçe maçı var. Onun için hazırlık yapıyoruz. Bu hemen fırına. yüz seksen derece altlı üstlü sadece on beş dakika. Evet. Nasıl güzel kokuyor biliyor musunuz? Nasıl güzel kokuyor. Böyle bir şey olmaz. Hemen servis yapmadan önce şöyle biraz suyundan üstünden geçireceksiniz. Kuru gözükmemesi için. Bu kadar yapıp denize geçerken gölde boğulmamak lazım. En ufak yapışma yok. Görebiliyorsunuz inşallah kameradan. Tabii ki tabağımızı şöyle bir silelim. Bu kadar uğraştığımıza değsin. Tamamen isteğe göre biraz kırmızı biber tabağı renklendirmek açısından da. Şunu yapmazsam kendimi asla affetmem. Üç parmak tekniği. Burası ne kadar güzel kokuyor biliyor musunuz? Yani anlatılacak gibi değil. Keşke bu kokuyu alabilseniz. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Açın ağzınızı. Bugüne kadar yaptığımız en iyi yemeklerden. En iyi. Bu arada sadece tadına bakacağım. Akşam maç seyredecektik. Ki seyredeceğiz hala. Trabzon maçıyla başlayacağız. Sonra Galatasaray, sonra Fenerbahçe. Ama telefon geldi. Dışarıda restoranda yağ yıkmışlar. O yüzden yemeği bırakacağım. Ben de restoranta katılacağım ama bir tadına bakalım. Daha sonra evde kalmaz zaten. Açın ağzınızı.
Neredeyse hepsini yedim ya. Yemeğe gideceğim diyorum. O kadar lezzetli ki kendimi durduramıyorum. Hala yemeğe devam ediyorum. <laughs> İnanılmaz lezzetli olmuş. İnanılmaz. Hala izleyip izleyip abone olmayanlar, sizi unuttum mu zannettiniz? Tabii ki unutmadım. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.